Ee, ne olmuş? Gitmiş mi Teksoy?
Teksoy gitse ne olacak acaba? Yerinizi öğrendi. Gitse ne olacak?
Nasıl buldu ya bizi? Nasıl bulmuş?
Nasıl bulduysa buldu. Ya ben sizi herifin elinden kurtarmak için onlarca tehlikeye atılayım. Siz gidin direkt herifin kucağına atlayın. Sen bana bir açıkla bakayım ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Bir cevap... Suratıma kapatma şu kapıyı.
Fatih, sakın bir yere ayrılmasın. Polis yola çıktı geliyor.
Tamam lan tamam. Şş. Ne el kol yapıyorsun? Gidiyorum. Ama yine geleceğim. O patroncuklarına söylersin.
Ay. Hiç akla gelmeyecek bir yere kaçmamız lazım.
Buradan burnumuzu çıkardığımız anda tek lokmada yutarlar bizi.
Ben tam olarak anlatamıyorum galiba kendimi. Sizin için buradan daha güvenli bir yer yok.
Sen karışma. Ben bir şey düşüneceğim.
Canımızı kurtarsak bile bunlar senin paranı, pulunu, babandan kalan mirası her şeyi öğrenmişlerdir. Bizi rahat bırakmazlar. Soyup soğana çevirirler. Sonra da yallah pavyon.
Gülizar, bak zaten kapıdan dışarı çıkarmazlar sizi. Güvenlik sizi salmaz. Artık şunu bir kabullen. Ha, illa diyorsan ki gidip pavyon sermayesi olacağım, o ayrı tabii.
Sensin sermaye. Sevmediği insanla nişan yapacak olan ben değilim.
Bana bak, senin o küçük dilini keserim ben. Bana bak, sen kendi dertlerinle ilgilen. Benim ilişkime burnunu sokmak senin ne haddine?
Ay eyvah eyvah. Olmuş bunlar.
Ne oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz? Gene mi gideceğim kavgası? Ama çok uzadı bu iş. Azıcık laf söz dinlenir, büyüğe saygı gösterilir canım.
Ay kusura bakmayın Hayriye Hanım. Çok sinirli. E, tabii böyle her şey üst üste gelince ne yapsın genç kaldıramadı tabii.
Ben size bir ev ayarladım. Ayrı yeriniz olacak. Konağa çok uzak değil. Yemeklerinizi isterseniz bizimle yersiniz, isterseniz biz evinize yollarız, orada yersiniz. Konak ahalisiyle birbirinize alışana kadar böyle idare edeceğiz. Ben sana bir hesap açtım kızım. Her ay düzenli olarak güzel bir harçlık yatacak hesabına. Sonrasını konuşuruz.
Bakın ben ger...
Tek kelime daha duymak istemiyorum. Hadi binin bakalım arabaya. Önce bir yerleşelim değil mi?
Vallahi çok münasip olur. Çok güzel düşünmüşsünüz. Bravo. Ben hemen çantalarımızı alıp geliyorum.
Oğlum sen de işinden gücünden kalma hadi. Geç kızım geç.
Sen gidip kıza öyle laf edersen yersin tokadı tabii. Peki tokat mı daha çok koydu bana yoksa ettiği laf mı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.